Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere acayip bir tarifim var. Birlikte damla çikolatalı dev kurabiye yapacağız. Videonun başında bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu kurabiyeyi evde tek başınıza yapmayın. Ben geçenlerde yaptım, neredeyse hepsini yedim. Şeker komasına girmek üzereydim. İnanılmaz lezzetli oluyor. Yumuşacık, çok güzel oluyor. Sıcak sıcak harika gidiyor. Ondan bugün videoyu çekmeden önce kendime de söz verdim. Sadece birazcık yiyip gerisini hemen komşularıma dağıtacağım. Bu kurabiye yapması çok kolay. Daha önce zaten normal damla çikolatalı kurabiye yapmıştık. Onun da linkini bu videoya eklerim. Tek fark aslında bunu koskocaman dev bir şekilde pişireceğiz. Hemen ilk önce malzemelere bakalım. Ondan sonra da yapmaya başlayalım. 110 gram tereyağım var. 1,5 su bardağı un kullanacağım. 2 tane yumurta kullanıyorum ama bir tanesini tam kullanacağım. Diğerini sadece sarısını kullanıyorum. Yarım su bardağı esmer şekerim var. 1 bölü 3 su bardağı şeker. 1 su bardağı damla çikolata artı 2 yemek kaşığı daha damla çikolata. Yarım yemek kaşığı Nescafe, 1 çay kaşığı karbonat, 1 çay kaşığı vanilya özütü kullanacağım. Çok az da sıvı yağ kullanacağım. İşte malzemelerimiz bu kadar. İlk önce tereyağı ile şekerleri çırparak işleme başlayacağız. Tereyağının oda sıcaklığında olması önemli. Eğer oda sıcaklığında değilse, önceden çıkarmadıysanız tereyağınızı mikrodalgaya atıp bir 10-15 saniye mikrodalgada hafif ılınmasını sağlayabilirsiniz. Şöyle şunu sıyırayım. İçine hem toz şekerimi koyuyorum. Pardon, kaseyle birlikte gitti. Şöyle ucunu alacağım. Ben de bugün hafif bir sakarlık var. Mutfağa girmeden önce de böyleydim. Mutfağa da taşıyorum aynen bu sakarlığımı. Umarım videoyu rahat bir şekilde bir şeyleri karıştırmadan bitirebileceğim. Esmer şekerimi de ekledim içine. Şimdi ayaklı mikserimin kapağını kapatıyorum. Eğer evinizde ayaklı mikser yoksa o zaman bunu normal el mikseriyle de gayet rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Her şey karışıncaya kadar çırpıyorum. Tereyağı ve şekerler güzelce karıştı. Şimdi içine yumurtalarımı ekliyorum. Vanilya özütü ekleyeceğim. Eğer evinizde vanilya özütü nasıl yapılır öğrenmek isterseniz onun videosu kanalımda var. Oradan görebilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar yeterli olacaktır. İsterseniz vanilini de kullanabilirsiniz. Tekrar mikserimin kapağını kapatıyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Yumurtalar ve vanilya özütü de karıştı. Şimdi unu ekleyeceğim ama unu eklemeden önce şöyle içine Nescafe'mi koyuyorum ve de karbonatı koyuyorum. Çatalımla bir güzelce karıştırıyorum. Hepsi iyice karışsın diye. Bu kadar yeterli. Ve de onu da kurabiye karışımımın içine döküyorum. Şimdi artık bundan sonra düşük devirde karıştıracağım. Yine iyice her şeyin iç içe geçtiğini görünce bir sonraki adıma geçeceğiz. Unum da güzelce karıştı. Şimdi artık damla çikolatayı ekleyeceğiz. Ama şu sadece bir su bardağı kadar olanı ekleyeceğiz. Diğerini bırakacağız. Ve yine düşük devirde yaklaşık bir dakika kadar bile sürmeyecektir. Tekrar karıştırıyorum.
Evet, her şey iyice karıştı. Mis gibi bir kurabiye hamurumuz oldu. Şimdi onu bir kaba alacağız. Daha doğrusu ben bugün bir tavada pişireceğim ama isterseniz kapta da pişirebilirsiniz. İlk önce mikserimin ucunu temizleyebildiğim kadar güzelce sıyırıyorum. Çıkarırsam biraz daha rahat edeceğim zannederim. Şimdi önüme kurabiye hamurumu aldım. Şöyle bir kenarlardan da karıştırıyorum ki kenara gelen un varsa, şeker varsa, içine girmemiş bir şey varsa hepsi iç içe girsinler diye. Şöyle tamamdır. Şimdi bunu gelelim. Ben bugün bir demir döküm tavası kullanıyorum. Bunun içinde pişireceğim ama normal teflon tavayla da olur isterseniz. İsterseniz bir fırın kabıyla da olur. Ama demir dökümle çok güzel pişiyor. Ondan evinizde varsa bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Elimle onu sıvı yağla güzelce yağlıyorum ki bunu pişirdikten sonra çıkarmamız kolay olsun diye. Ve de üzerine şu hazırladığım kurabiye hamurundan şöyle spatulamla bırakıyorum. Hepsini bırakacağım. Ondan sonra elimle hepsini aynı yükseklikte gelecek şekilde yerleştireceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Kurabiyeme elimle güzelce şekil verdim. Zaten tavayı yağlarken bundan dolayı elimle yağladım ki şu hareketi yaparken elim kurabiyeye çok fazla yapışmasın diye. Şimdi şu kenara ayırdığımız damla çikolatalardan biraz üzerine serpiştiriyoruz. Çünkü bu pişerken biraz kabarıyor ve üzerine damla çikolata serpiştirmezsek içinde ne olduğu çok fazla belli olmuyor açıkçası. Ben çikolataların biraz gözükmesi taraftarıyım. Ondan üzerine de ekstra şöyle koyuyorum. Ben damla çikolatayla yaptım ama yine isterseniz siz bunu M&M'le ya da Bonibon'la da yapabilirsiniz. Onunla da rengarenk çok güzel olabilir. Şimdi şöyle bütün damla çikolatalarımı da koyduktan sonra artık pişmek için hazır. 180 derece fırında aşağı yukarı 25 dakika pişireceğim. İyice piştiğini, üzerinin de güzelce kızardığını göreceğim. Ondan sonra tadacağız. Ve damla çikolatalı dev kurabiyem hazır. İnanılmaz gözüküyor. Üzerindeki çikolatalar da böyle hafif erimiş gibi. Üzeri de güzelce kızardı. Fırında tam yaklaşık 26 dakika sürdü pişmesi. Mutfağım inanılmaz kokuyor. Şu an burada olun isterdim. Çünkü muazzam bir koku var. Harika gözüküyor. Bunu nasıl servis edebilirsiniz? İsterseniz şöyle tavanızdan tutup çevirip bir tabağa alıp bütün halde servis edebilirsiniz. Ama bence bu haliyle çok enteresan gözüküyor. Ondan dolayı ben bunu yaptığım zaman aynen olduğu gibi böyle tavayla sofraya çıkartıyorum. Herkesin çok hoşuna gidiyor. Hemen kendime bir dilim kesmek istiyorum. Yine bıçak kullanmıyorum. Tavam çizilmesin diye. Ondan şöyle bir spatula kullanıyorum. Ama zaten yumuşacık olduğu için çok rahat bir şekilde kesiliyor. Hiç problem olmuyor. Şöyle spatulamla yine kocaman bir dilim kestim. Güya az yiyeceğim diye kendi kendime söz vermiştim. Ama ne yapayım? <laughs> Buna dayanmak çok zor şu anda. Hemen tatmak istiyorum. Ben bunu yaptığım zaman böyle fırından çıkarıp, yani çıkartır çıkarmaz yemeyi seviyorum aslında. Hafif daha yumuşacık oluyor. Çikolatalar sıcacık olduğu için onlar da ağızda eriyor. Bakalım nasıl olmuş tadı.
İnanılmaz bir şey. Bunu mutlaka yapın. Sıcak sıcak yemesi gerçekten bir ayrı ama biraz ılınınca da çok güzel oluyor. Eğer kalırsa, ki kalacağını hiç zannetmiyorum. Bizim evde genelde bunu yaptığım gün bitiyor. Ama ertesi güne kalırsa biraz sertleşebilir. O da kurabiyesini kıtır kıtır sevenler için çok güzel olur. Umarım bu tarifimi denersiniz. Gerçekten yapması çok kolay. Eğer denerseniz fotoğraflarınızı benimle Instagram üzerinden paylaşmayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.